Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda yin oynayacağız. <clears throat> Karşı rakibin AD hasarı aşırı yüksek. O yüzden büyük bir ihtimalle şey alırım da bir de kaçmaları da çok imkanı var ya. Ver abi direkt şunu. O Franco çekmeye gelecek ya buraya. Baksana. Vuralım abi şöyle. Hey hey. Allah'ın gudi. Ne oldu? Çektin mi şimdi? Bak şimdi çekti. Vuralım abi şöyle. Çok güzel. Yo, Saber öldü bile. Haydi. Çok güzel. De Saber niye o kadar atar yaptı ki o adama karşı? Onu anlamadım ben. Oo, adam bir de var ya ilk item'ı da bitirdi. Vuralım abi. Seri bir şekilde. İnşallah Franco burayı da çekmeyi denemez. Yani o artık yani biraz şeye kaçacak. Yuh yani delirtecek hareket olur. Direkt abi ikinci ver. Seri bir şekilde. 4 olmaya bakacağım abi. 4'ten sonra zaten şovumuz başlar. Çok güzel. Şöyle bana doğru gelir mi acaba? Yeteneğimin gelmesini bekleyeceğim. Baitle, baitle, baitle. Lan bu ne alaka? Sen ne alaka? Vallahi ya. Aha. 1, 2. Çok güzel. Ay çık çık. Lan nereden nereye ışınlandık? Abo. Kötü tepkime. Vuralım şöyle. Gel gel gel. Eğer bana doğru atak yaparlarsa o. Neyse abi. Zorlamaya gerek bile yok. Güzel abi, çok iki kilimizi aldık. Seri bir şekilde ormanları döneceğim. Ondan sonra da zaten direkt o esnaya kadar pençem gelmiş olur. Lord'a gireriz. Hatta bir tur yukarıyı falan düşürmeye çalışacağım. Argus zaten düşürdük mü gerisi çorap söküğü gibi gelir. Gir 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 gir. Çarpı çok iyi bir şekilde kullanmam gerekiyor. En kötü bir şekilde kullanmam da zaten geçmiş olsun. Aha, bizim adam burada.
1, 2. Yapma be. Abo. Abi nasıl stun ya? Ben nereden ne yedim anlamadım bile. Parça pusuya yatmış. Kankam çıkın çıkın. Seri bir şekilde. Şuradan şöyle geçelim abi. Bak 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 tiplere bak. Dur şöyle arkadan alacağım. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yakalayamadık. Aslında bir dakika. O nasıl hamleydi lan? Yuh, harita dışına çık bir de olmadı. Başka? Neyse ya. Geri çıkın abi. Aha. Bizim adam araya gitti. Yok. Ya boşuna oynarım. Devam edelim. Aslında yakalayabilirsem. Ya Allah köyüne. Çok güzel abi. Seri bir şekilde kilimizi aldık. Vuralım. Tamam abi. Vuralım, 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 vuralım. Oy oy. Ulan bir yetenektir bir saattir bitmesini bekliyoruz ya. Nasıl bir itemmiş abi? Dur. Ben buff döneceğim seri bir şekilde. Aşağıya Beatrix'i düşürmeye gideceğim. Beatrix'ten sonra ise de işte o Beatrix ne çıkmış merak ettim tek konu. O canavar avcısı mı alıyor? Tamam, güzel. De bizim adam yok oldu. Çok güzel. Çok iyi. Mükemmel. Seri bir şekilde killlerimizi alıp çıktık. Şimdi direkt saldır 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 kanka. Direkt direkt direkt. Saldırı. Hareket hızı ilaç gibi gelir bana. Şu anlık. Da orman kimde kaldı? Biz aşağıya oynuyorduk ama. Güzel. İyi dürttü. Tamam. Sorun yok. Hiç sorun yok şu anlık. Devam edelim. Saldırın abi, saldırın. Gelin adama saldırın. Aha, ultisi gitti onun.
Yallah köyüne. Çok güzel abi. Seri toplan toplan toplan, seri seri mi de? Yok aslında gerek yok. Aynen gerek yok. Vur abi. Vur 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 vur. Oradan sen kule aç. Ben buradan yengecim mengecimi alayım. Oradan Blue'yu döneyim. Onu kaldırırsa var ya garanti yok eder. Yok kaldıramadı. Yapacak bir şey yok. Geri çekilin abi. Hiç yani şu anlık sakin takılalım. Vuralım şöyle. Pat pat pat. De iyi oturttular ha. Helal olsun abi. Çok güzel. Vuralım şöyle. Aha ben gittim araya. Haydi. Abi bu ne ya? Adam tüm canımı götürdü bir seferde ya. Ulan var ya şans yok ki bizde. Şey yapalım. Devam edelim. Arkadaş Argus yani bizi ileride bayağı sıkıntı yaşatacak. Saber'la çok iyi bir şekilde oturtmamız gerekiyor. Yani Saber kaldırdıktan sonra aşağı indiğinde benim onu ulti içerisinde yok etmem gerek. Tamam abi bunu da aldık. Şimdi bana aslında tekleme build'i de yaparım da. Saldır. Güzel. Eline sağlık dostum. Oraya mı gireceğiz? Aslında şimdilik oraya oynamasak he. Bana bu. Bana bu lazım. Be Valem. Ah be Valem. Birazcık daha geride takılsan. Ama mükemmel olacaktı. Aslında bu değil de umutsuzluk. Aynen. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam ultim hazır. Selam. Ona ultisi yokmuş la. Ula ben de bilerekten hiçbir şey kullanmıyorum ha. En azından ya temiz temiz gezdik. Sorun yok. De benim merak ettiğim şu an farklı bir konu var. Bizim o Clint'le şey yani işi çok yaş. Ben buradan ittireceğim ya. Vuralım şöyle seri bir şekilde. Ben buradan bir kule daha açarsam ilaç. Gir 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 gir. Vur abi vur vur vur. Allah. Allah cezanı vermesin seni. Ulan arkadaş. Ulan var ya. Franco. Abi yakaladım da öleceksin sen ya. Vallahi seni yok etmeye oynayacağım.
Mikrop ya. Yapıştı. Abi adam yani bak. Yeri geliyor hook atmasını bilmeyen Franco'lar bile adamın tek yaptığı şey yani, fiske ulti fiske ulti. Ve zaten sonra yamuluyorsun otomatik olarak. Dikkat et dikkat, seni de yamultmasınlar. Vallahi çok kötü vuruyorlar. Öyle söylemek gerek. Güzel. Biri gitti de hepsi öldü bizimkilerin. Yetişmeye çalışmayacağım. Ama yetişmeye çalışıyordum ama vazgeçtim. Şunu alalım seri bir şekilde. Aa, bizim adam almayın be. Şuradan şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar, arama geldi. Vuralım. Tamam, çok güzel. Benim korkum burası. Buradan çıkacak bir tane sülük. Vallahi ölümüne gireceğiz. Aa yok, iyi temiz. Ay kimse yok. Ben şuraya bir tur şöyle ittirdik mi? Saldırın abi şuraya. Saldır saldır. Abi yakalayın mı Franco'yu? Bak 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 bak, beni çekecek. Sonra bir anda üstüme çullanacaklar. Abi yani onu var ya. Şu an bir kişi beş kişi peşinde koşuyormuş gibi bir şey oluyor. Alayım abi ben bunu. Bekleyeceğiz. Sabırla. Gene olursa zaten naneyi yer. Lan nerede bu? Ya Allah. Uf. Ne vurdu be? Abo. Abi bir tane Athena şart. Vur abi, vur vur vur. Yapma be. Uy. Vur abi, vur vur. Yapış. Aha. Çık çık çık. Ya Allah. Üf. Nerede abi ya şu Athena? Allah aşkına verin. Yok edin abi. Vurun vurun vurun. Helal. Tüh. Helal. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyisin. Boş ver. Hiç sıkıntı yok. De Lord girerlerse asıl sıkıntı o zaman başlıyor. Saldırın abi, saldır. Bale. AFK kalma zamanı değil be dostum. Abo. Vale AFK kaldı. Arkadaş ben ne yemin ederim şans yok ya.
Şu Athena'yı alayım da bir daha beni zor yok eder o. Vuralım şöyle. Heh, daha yeni bana canlanıyor. Saldır. Kaldır, vur onu yere. Yallah köyüne. Ya yemezler oğlum. Vurun abi, vurun vurun vurun. Seri şekilde. Sallayın, boş verin. De bizim adam yok oldu. Tamam, güzel. Devam edelim şimdi. Devam devam devam. Aha, burada biri var. Nerede bu? Ulan var ya. Oy oy. Burayı da ittik. Aşağıya da itin bir tur. O ne lan? Allah Allah. Güzel. Tamam abi. Seri bir şekilde devam. Bu ne yazıyor? Neyse. Nerede bu millet? İşte sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Hiç sorun yok şu anda. Bir tur daha itelim. De kanka biz niye 500 kişi buradayız? Benim anlamadığım tek konu burada. Arkadaşlar o Franco var ya, beni çekerse sıkıntı çok büyük. Yeter ya. Onun tarafında çekilmekten bıktım. Aha. Aa, güzel. Franco oradaymış. Ben buradayım. Granger orada. Yapma. Yeter. Allah aşkına yok edin şunu. Oo, mükemmel. Mükemmelsiniz abi. Mükemmelsiniz. Oh güzel. Bizim adamların midi açsın abi. Ben de direkt buradan şurayı ittirim bir tur. Çok güzel. Saldırın. La yok. Abo. Öldü öldü. Güzel. Benim gitmeme gerek bile kalmadı. Bana saldırı. Bir tur daha saldırı. Ya aslında defans mı alsam? Heh, bir ölümsüzlük. Mükemmel gider. Vuralım. Şöyle seri bir şekilde kulelerimizi açalım.
Bakalım kimde kalırsa. 3, 2, 1. Gelir mi acaba? Yok, gelmedi. Bakalım valla şansımıza kim gelecek? Allah büyüktür kim geleceği ama. La sanki hepsi beni görmüş. Bu nasıl bir şey la? Hepsi sağdan sağdan çıktı. Birini kaldırdılar ama bizim adam iyi sattı. Çık abi çık. La çıkın la. Allah. Çıkın abi. Çık çık çık. Evet. Sana da yallah. La la la. Ya var ya. Aramayın abi beni bu saatte ya. Güzel. Adamlardan en azından iki çıkardık. Yeteneğimin dönmesini bekleyeceğim. Franco'yu öldüremedik değil mi? Franco yerine başkası öldü. Beatrix aşağıda. Benim şu an merak ettiğim tek şey Beatrix'tir aslında da. Ha beni arıyorlar hala ya. Arkadaşlar az bir şeycik özür dileyeceğim. Şunu açtık mı? Tamam. Allah Allah. Aşırı delay girdi. La. Yok yok yok, geri çık. Geri geri geri. Heh. Tamam, düzeldi. Kanka dikkat edin, bak o adam çekecek. Tamam. İşte birini kaldırın ya. Beni aradıkları için şu an yani baya böyle delay falan girdi. Baksana oynayamıyorum. Kasıyor aşırı. Abi bizden biri şehit verdi ama. Helal. Oh, çok güzel abi ya. Allah arkadaşlar kusura bakmayın, gelen telefonlardan ötürü bayağı pasif kalmak zorunda kaldım. Yemin ederim bu ara sinir oldum ya. Oy oy. Ya vallahi bizim takımın da eline koluna sağlık. Yani onlar da olmasa yani gitmiş takımın da eline sağlık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ve hangi hero'yu oynamamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bay bay.